O golcü istemez ama zaman zaman da kaçtı yani.
Muğdat fırladı gidiyor. İnanılmaz süratli Lines karşıladı. Pas Rodallega ve gol! Böyle bir çıkış yok. Kendi ceza alanından Muğdat koptu gitti. Muğdat'a da geniş bir pay vermemiz lazım herhalde. Evren, golün analizini alayım.
Kesinlikle. Yani maçın başından beri Akhisar bunu bekliyordu hep. Yani çıkacağı bir kontra atakta Galatasaray hiç gol yakalamamış. İlk yakaladığı pozisyonda golü attı. Ee, maçın başında konuştuğumuz biri Muğdat, diğeri Rodallega.
Evet.
Sonucu belirledi.
Aslında Muğdat'ı Lines iyi kapatmıştı.
Evet.
Ama pas mükemmeldi ve Dan Sneijder bıraktı sol tarafa. Olcan şimdi sol ayağını aldı. Kavisi bir top. Orada ve top ağlara gidiyor. Kendi kalesine atıyor. Şut Sneijder'den çerçeveye doğru. yetmişinci dakika bir bir oldu. Sabri'nin payı da var.
Sneijder ne zaman o
Sneijder biraz daha ortaya gelebilme şansını buldu. Tekrar izliyoruz. Sabri burada indiriyor. Sneijder vuruyor. Belki Bora bunu da çıkaracak ama maçın başarılı ismi Douglao tavana bırakıyor topu. bir bir oldu. Sıyrıldı. Ortayı da yaptı. Selçuk'a geliyor ve Selçuk harika vuruyor. iki bir öne geçiyor Galatasaray.
koyarsa maçı çevirir dedi. Yapması lazım. Ve ikisi de bu dakikadan sonra on dakikadır e, maçın sonucunu değiştirdiler.
Yani Evren ağırlık dedi, birer ton koydular oyuna.
Yani işte bu çok önemli. İşte bu tip oyuncular ya onlar orada aktif olurlarsa, hareketli olursa Galatasaray pozisyon bulur.
Bir anda skoru iki bire getirdiler. Evet.
Çünkü orada Umut'a bırakırsak bu işi biraz zor olacak gibi gözüküyor.
Evet. Ve çok bilinçli alt
Tek kalıyor.